Pençe Kilit Harekatı kapsamında ele geçirilen malzemeler: 27 adet SPG-9 roket sevk fişeği, 2 adet PKMS yedek namlu, 1 adet PKMS, 2 adet M16 dolu şarjör, 2 adet RPG-7, 4 adet 60 litre çanta, 14 adet RPG-7 mühimmatı, 13 adet havan mühimmatı, 14 adet sevk fişeği, 7 kutu hassas tapa, 14 adet sis mühimmatı, 14 bağ bomba atar mühimmatı, 500 adet 7.62 mühimmatı, 1000 adet 5.45 mm M16 mühimmatı, 1 adet anti-tank mayını, 1 adet TV radyo, 1 adet sabit telefon, 1 adet sabit telsiz, 1 adet Yaesu telsiz, 1 adet mini akü, 1 adet dürbün, 50 adet şarjör kütüklük, 150 metre infilaklı fitil, 250 metre saniyeli fitil, termal şemsiye, 2 adet başüstü termal şemsiye, 2 adet termal giysi.